on Ekim gerçekten bu halkın hafızasında, bu ülkenin hafızasında yüz üç insanın canını yitirdiği, bombalarla Ankara'nın göbeğinde, Ankara Garı'nın önünde paramparça edildiği bir gün. İşte biz de Halkların Demokratik Partisi olarak, Iğdır İl Örgütü olarak bugün bu konuyla ilgili bir basın açıklaması yapmak istedik. Bakın, A K P iktidarının kendi bekasını sürdürmek için bu coğrafyada kendi emellerini Selefi güçlerle beraber ortaklık kurarak yürütmek için maalesef ülkeyi bir kaos ortamına sürüklediği dönemde sırf iktidara gelmek için, sırf kendisini tekrardan var etmek için Cumhurbaşkanlığı sistemini, tek adam rejim sistemini var etmek için ülkeyi kaos dönemine sürüklediği dönemde barışı talep eden, barışı isteyen, sırf barış için Ankara'da Sıhhiye'de gerçekleştirilecek mitinge gitmek için işte Ankara'da Ankara Garı'nın önünde IŞİD'in bombacıları tarafından paramparça edildiler. yüz üç insanımız, yüz üç canımız, yüz üç yoldaşımız maalesef orada canlarını yitirdiler. Niçin Ankara'ya gidiyorlardı? Orta Doğu coğrafyasında kan gölüne döndürülen bu coğrafyada savaşın durdurulmasını talep etmek için gidiyorlardı. Ülkemizde barışın sağlanması için gidiyorlardı. Çocuklarla beraber, kendi çocuklarıyla beraber orada barışı haykırmak için Ankara'da Sıhhiye miting alanına ulaşmak için gittiler. Ama maalesef göz göre göre gelen bir katliamla karşı karşıya kaldılar. Bakın, ülkemizde bir çocuğun ne yapacağını dahi izleyen kolluk güçleri, istihbarat güçleri orada iki tane IŞİD eylemcisinin, bombacısının bu insanların içine girip orada kendilerini patlatarak bu insanlarımızın canını almayla sonuçlanan durumun gerçekleşmesine resmen göz göre göre göz yumdular. Sessiz kaldılar. O günün istihbarat mensupları o kişileri takip etmişler.
O dönemin iktidarına, yetkililerine bunu bildirmişler. Fakat maalesef önlem alınmamış. Niçin biliyor musunuz? Çünkü A K P iktidarının kendini sür-, bekasını sürdürmek için kaotik bir ortamı istemesinden dolayı resmen bu olaya göz yumdular. Olan ne oldu? yüz üç canımıza oldu. Olan ne oldu? Halkımızın, insanlarımızın barış talebinin dahi IŞİD barbarları tarafından, Selefi güçler tarafından orada e, yok edilmesi durumu oldu. Bunun için de bugün biz Halkların Demokratik Partisi olarak barışı talep ederken, barış için Ankara'ya giderken katledilen, yaşamını yitiren, bize göre şehit düşen insanlar işte anılması gerekiyordu. Biz ondan dolayı bugün çıktık. Fakat Ankara'nın göbeğinde sadece bu insanları anmak için, bu insanların haklı talebini tekrardan dile getirmek için, bu insanların bu şekilde katledilmesini kabul etmediklerini ve faillerin ortaya çıkarılmasını haykırmak için, anmak için o insanları toplanan gruba maalesef Ankara'da emniyet ve kolluk güçleri tarafından bir e, engellemeyle karşı karşıya kaldılar. Maalesef demokratik bir anmaya bile tahammül edemediklerini gördük. Biz burada bu tür demokratik eylemleri ve bu insanların yaşamını barış yolunda yaşamını yitirenlerin anması durumuna bile tahammül edemeyen A K P iktidarına sesleniyoruz. Diyoruz ki ey A K P, ey M H P, bu insanlar barış için oraya gittiler. Bizim çocuklarımızdı, bizim insanlarımızdı. Katledildiler. Hunharca katledildiler ve yetkililer buna sessiz kaldı. İzlediler. O bombaların patlamasına kadar izlediler. Engel olmadılar. Ve bugün siz eğer bu insanların anılmasını dahil istemiyorsanız demek ki sizin de bundan haberiniz varmış. Demek ki siz de buna sessiz kalmışsınız, günahınız varmış. Çünkü siz kendi bekanızı sürdürmek için Toroslar geri gelir, bombalar yeniden patlar ve biz iktidara ne şekilde olursa olsun geri geliriz dediğiniz zaman işte ondan sonra bu olaylar gerçekleşti. Onun için de diyoruz ki Gar katliamında yaşamını yitiren canlarımız barışı talep ettiler, barışı istediler, orada yaşamlarını yitirdiler ve bu ülkenin gerçek çocuklarıydılar. Onlar hiçbir zaman unutulmayacaktır. Hiçbir zaman onları unutmayacağız. Bu ülkeye Barışı, kardeşliği, eşitliği var edinceye kadar, getirinceye kadar biz haykıracağız. Bizi öldürseniz de, bombalarla parçalamamıza, parçalanmamıza izin verseniz de biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Biz kardeşliği ve barışı istemekten bir adım dahi geri durmayacağız. Onun için de em dibêjin bijî aşitî, bijî yekîtî, bijî wekhevî ez spas darim. Teşekkür ediyoruz. Yaşasın halkların kardeşliği. Basın açıklamamız e, son.